Böyle her yere ilbiz sarmış şekilde ağaçlarımızın, meyvelerimizin hepsi halinde. Tarlalarda böyle bu şekilde gösterebilirim. Burada bir dut meyvemiz var. Bunları da böyle ilbiz sarmış şekilde. Evet, şöyle göstereyim. Yani bu dut meyvesinde de ilbizden alamıyoruz. Alamadığımız gibi bakın bu yetkililerin bir yere buraya gelip hani bir şey bulması lazım, çare. Çünkü hiçbir zepse ekemiyoruz. Evet bakın şöyle göstereyim şekilde. Hep böyle dolu yani. Ağaçlarımıza, meyvelerimize sardığı halde bakın hep meyvelerimiz böyle. Portakal ağaçlarımızı da böyle sarmış şekilde. Evet. Böyle böyle. Yani bu bakın bir defa şöyle tepelerde. Yani ilbizden biz meyve alamıyoruz. Tarlayı göstereyim. Şu tarlamız. Bakın arkadaşlar. Yetkililerin bir yere buralara gelip hani bir müdahalede bulunmasını istiyoruz. Bahçe yapamıyoruz. Hani şekilde. Bakın. Tarla bu vaziyette. Ekemiyoruz.